Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün ilk sesli videomu çekiyorum. Bugün e, yapmak istediğim aslında kanal e, şey bir neydi ya? Heh, hesabımı tanıtmak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hesabım böyle yani. Kulüp açtım, kulübe gelen hiç kimse olmadı tabii ki kardeşim dışında. Bazı bir arkadaşımız geldi ama onlar tekrardan gittiler. Arkadaşlar lütfen geldiğinizde kulübüme gelmeyi unutmayın. Tekrar. Şimdi e, tanıtmaya geçelim. Ve şimdi gördüğünüz gibi e, hatta şeyin yedi bin kupa videosunu attım. Sonra bir kez yanlışlıkla girdim, kaybettim işte. Neyse. Şöyle. E, ben Edgar'ı yedi bin kupa yapacağım. yedi bin kupa yapmamı istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Surge'ı dört bin kupa yapmıştım ama neyse, o derin altına çok fazlası geçti. Neyse hemen şimdi karakterlerimin kupalarını size göstereyim. Shelly altı bin dokuz yüz seksen, Edgar al, al, at, ay, altı bin iki yüz kırk sekiz, Bibi beş yüz, e, beş bin doksan iki. Neyse arkadaşlar, benim anlatmama gerek yok çünkü siz görüyorsunuz yani. Yani arkadaşlar benim e, şimdi yani böyle çok fazla bir boka benzediği yok ama neyse yani bu da idare eder. Biz de fakir dilenciyiz. Yani hesabım kısacası böyle. Tek kasmadığım karakter sekiz bit. Neyse bu şey. Şimdi şöyle hemen istatistiklerime bakayım. En yüksek kupam yetmiş beş bin iki yüz doksan bir. üç üç zaferim dokuz yüz seksen dokuz, tek zaferim dört yüz otuz, çift zaferim yüz altı. Arkadaşlar şimdi e, şeye gelirsek bir hemen savaş günlüğümüze girelim. Evet arkadaşlar, kardeşimin kastığım maçlar pek iyi geçti söylenemez, kardeşim biraz kötü oynuyor ama idare ediyor yani. Sonuçta benim kardeşim yalnız onunla baya baya bir maç oynamışız. İnşallah kar etmişizdir. İnşallah. Neyse. Arkadaşlar şimdi size nasıl söylesem. Genellikle karşınıza haritalar çıktığında haritanın ne olduğuna değil, haritanın nasıl, hangi zamanda hangi karakterler oynanacağına bakın. Mesela bu haritada genellikle köşelerde, köşe bucaklarda iyiseniz burada şey Bull ya da uzak vurucu gibi karakterleri alabilirsiniz. Ama burada almanız en riskli olan karakter Mortis.
Haritada aşırı çok duvar olduğu için Mortis e, duvar kenarlarına saldıramaz. Zaten burada ya arka taraf vurucular vardır ya da köşe bucak vurucular. O yüzden arkadaşlar genellikle haritaları karakterleri üzerinde deneyimleyerek oynayın. Yalnız bir yer girmemiz yok mu? Vardır bence ya. Neyse köşe bucağa geçelim. Buradan otuz beş koması en az kalan karakterimize bakalım. Evet arkadaşlar, Byron. Şimdi Byron'u aldık. Byron'un gösterdiklerini seçin. Bunu asla ama bunu asla seçmeyin. Çünkü bunu seçtiğinizde üç vuruşunuz boşa gidiyor. Çünkü tam değeceği belli olmuyor. O zaman bunu, buna pek öbürsünü almanızı önerir miyim? Hayır. Çünkü çok fazla bir şey yaradığı söylenemez. Tabii siz nasıl alışmışsanız onu alın da orası farklıdır. Neyse arkadaşlar maça girdik. Şimdi hemen şu kutuyu hızlı hızlı almak istiyorum ya. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar dediğim şey de bu. Çok köşe bucak olduğu için ses kız, sesi kız, sesi kız, sesi kız. Girmeyedik bence ya.
The reptiles are growing restless.
<laughs> Neyse. Bu, bu, bu garip oldu ama <laughs> ne, ne neyse boşver. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlarıma gelirsek tam elli üç tane arkadaşım var. Kankiler. <laughs> Ve Saya Bendan'dan var, komiser var, kazananda tutun Otizm Kuvvet'ten var, Ex Davut var. Yani bunlar işte çok da şey mi? Ee, arkadaşlarına en yüksek kupa yani yüz doksan dört bin yetmiş dört kupa. Bence gayet güzel bir kupa. Az önceki eli kaybetmeseydik hala yetmiş beş bin kupaydı. Neyse canım sağlık olsun. Ee, hadi. Burada arkadaşlar bir şey soracağım. Yeni gelen güncelleme ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben yeni gelen güncellemeyi beğendim. Ve beğendim. En güzel kostüm de köpek balığı Colt oldu. Maalesef gerçek Brawl Stars'ta bunu alabiliyor muyuz? No no no. Neyse boşverin. Bir de otuz karakterine gelecek olursak Otis karakterini aslında beğendim. De beğenmesini oynama tarzı öbür karakterlerden çalınmış gibi. Yani öbür karakterlere çok fazla benzediği için Otis'i çok fazla sevmedim. Yani şu anda dünya sıralamasında bakarsak Otis şu an bilmem kaç kupa yapmışlardır. Ben şuradan bir Otis'e geleceğiz. Otis nerede? Bulduk Otis'i. Ben en son baktığımda oha. Oha abi siz ne ettiniz? Bizim daha toplam kupamız seksen üç bin değil. Arkadaşlar o Otis'i seksen üç bin kupa yapmış.